Selam bayanlar baylar, karşınızda süper kahramanların en hızlısı Flash var arkadaşlar. Evet, karşımızda şu anda 3, 6, 9, 10 tane Flash'ımız var. Rakibimiz arkadaşlar kimmiş bakalım, yorumlar kısmında okudum. Flash vs Sonic istemiştiniz, hemen ben de yapıştırdım abi. Bakalım Sonic'ler neler yapabilecek. 200 tane Sonic'e karşı 10 tane Flash. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Flash'lara bakın. Oo, bakalım kaç tane Süper Sonic Flash. Aa. Oha. Abi <laughs> biz ne yaptık böyle? Ben de sanıyorum ki arkadaşlar Flash'lar daha güçlü. Meğerse Süper Sonic'ler çok güçlü. Evet, yeni bir karşılaşma yapıyoruz. Evet, biraz önce büyük bir facia olmuştu gördüğünüz gibi. Süper Sonic'ler Flash'ların içinden geçmişti. Şu an durumu eşitledim arkadaşlar. 500 tane Süper Sonic var, 500 tane de Flash var, süper kahramanımız. Bakalım bundan sonra arkadaşlar, hatta bundan sonra kısa bir karşılaşma daha yapacağım. Ondan sonra farklı süper kahramanlarla kapıştıracağım yenen takımı, tamam mı? Ya da direkt Hulkbuster'la Süper Sonic'i kapıştıralım, olur mu? Hadi bakalım, bu karşılaşmadan sonra merak ettim bakalım Flash 500 tane Flash, 500 tane Süper Sonic neler yapacakmış bakalım. Abi Sonic'lerin bu sefer içinden geçiyorlar. Ne oldu? Biraz önce Süper Sonic'ler Flash'ları devirmeye başarmıştı. Şimdi maç bitince arkadaşlar bakacağım. Şimdi kim kaç tane Flash mefta olmuştur sizce? Bence bir tane bile mefta olan Flash yok arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, aralara ufaktan bakacağım. Yok. Süper Sonic'lerin sayısını değiştireceğiz ve daha sonraki karşılaşmamız farklı bir süper kahramanla olacak. Haydi bakalım. Evet, bu sefer Sonic'lerin sayısını ne yaptık? Kaç yapmışız? Bir dakika bir bakalım mı? Süper Sonic'lerin sayısı kaç olmuş arkadaşlar? 500 tane Süper Sonic yapmışız. Aa, pardon, 1000 tane Süper Sonic yapmışız. 500 tane Flash'e karşı arkadaşlar. Hadi bakalım bu karşılaşmayı kim kazanacak? Bu karşılaşmadan sonra farklı süper kahramanlar gelsin artık, değil mi? Oha, Flash'lara bakın. Abi Süper Sonic'ler resmen biçtiler. Oha. Oo, olamaz. Bakın Flash'ın biri yattı. Abi kaç tane merak ettim şu anda, kaç tane Flash kalacak oyunda. Şöyle öbür uça gitmek istiyorum. Öbür tarafa gitmek istiyorum. Öbür tarafta Süper Sonic'ler Flash'ların etrafını sarmaya başladılar. İçinden geçecekler ama Flash'lar da izin vermiyor ki. Oho. Bak bak bak. Süper Sonic'e bak arkadaşlar. Kirpi Sonic Flash'lara arkadan saldırıyorlar derken Flash'ları ortaya aldılar ve o Süper Sonic'leri ortaya aldılar ve bitirdiler. Haydi bakalım arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Hulkbuster vs Süper Sonic yapalım mı?
Ya da son kez arkadaşlar Flash'ların sayısını bir düşürelim, tamam mı? Sonic'ler mi kazanacak, Flash'lar mı? Haydi bakalım. Evet, yeni bir karşılaşmadayız. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bir kardeşimiz var, sürekli Chuck Norris'i istiyor. Yaklaşık bir iki hafta öncesine kadar da yorumlarınızı okuyorum yani. Aslında tüm herkesin yorumlarını okuyorum, tamam mı arkadaşlar? Ama Chuck Norris karakterini bulamadım ben. Neye benziyor bilmiyorum ama bu videodan sonra bakacağım Chuck Norris karakterini, ben de merak ettim. Evet, şu anda karşınızda 250 tane Flash var ve 1000 tane Süper Sonic'e karşı. Bakalım Flash vs Sonic kapışmamızda neler olacak abi. Süper Sonic'ler de çok hızlı ama Flash'lar bunlardan daha hızlı. İki katı daha hızlı sanki Flash'lar. Bakın öyle bir vuruyor ki Flash çok hızlı vuruyor. Evet, şu anda tek tek vs atıyorlar derken o Sonic'leri yatırdı. Aha, Sonic Flash'ı yatırdı. Çok enteresan. Aha, arada bir tane Sonic kaldı. Oha, yok artık. Arkadaşlar Sonic'ler çıldırdı. Yani şimdi Sonic'lerin de hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz yeniyor, bir bakıyorsunuz yeniliyor. Abi bunun sayıyla alakası yok. Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce de ben denedim. Mesela bir tane Flash, bir tane Sonic yaptığımda bir karşılaşmayı Flash kazanıyor. Ama bir daha karşılaş vs tek tek vs yaptığımda bu sefer de Sonic kazanıyor. Çok değişik olaylar oluyor burada. Abi şuna bakın ya. Efsane oldu. Bu sefer ne yapalım? Hem Flash'lar Sonic'le beraber olsun. O zaman Hulkbuster'a saldırsınlar. Olur mu? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada 1000 tane Wolverine, bir tane Deadpool istemiş bir kardeşimiz de, onu da yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım, siz yorumlara yazmaya devam edin. Hangi süper kahramanları istiyorsanız bunları biz çekmeye devam edeceğiz. Ve arkadaşlar Süper Sonic'lerle Flash'ları kanka yaptım, tamam mı? Kime kafa tutacaklar? Tabii ki de Hulkbuster'a. Flash'ların sayısı gördüğünüz gibi şurada 1000 tane Flash var. Burada 2000 tane Sonic var. Ve karşısındaki rakibi de arkadaşlar 5 tane, sadece 5 tane Hulkbuster var. Hadi bakalım yorumlara bir yazın bakalım kim kazanır sizce? Bence Flash'la Sonic kazanır diyorum ve karşılaşmayı başlatıyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına unutmayın, tamam mı? Hangi süper kahramanları istiyorsanız yazın. Evet, Hulkbuster fena bastırıyor. O Süper Sonic'ler aşırı güçlü abi. Bence Hulkbuster'lara veda edeceğiz arkadaşlar bu oyunda. Hiç belli de olmaz gerçi. Süper Sonic'in bir vuruş gücüne bir bakalım, demecine bakalım. Evet, çok fena vuruyor. Bu kadar Süper Sonic'le bu kadar Hulkbuster baş edebileceğini sanmıyorum. Flash'lar da aşırı hızlı zaten. Gördüğünüz gibi iki tane Hulkbuster mefta olmuş durumda şu anda. Flash'lar arkadaşlar delirdi, çıldırdı. Süper Sonic'lerle beraber çok pis dalıyorlar. Abi biz nerede yanlış yapıyoruz ha? Sayıyı fazla yapıyorum değil mi arkadaşlar? Sayıyı biraz düşürmemiz gerekiyor. Çok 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 böyle şey oldular. Hulkbuster'lar böyle çok darda kaldılar. Sürekli Flash'lar buradan tetikliyor. Bir yandan Sonic'ler, Süper Sonic'ler de zorluyor Flash'ları. Abi zaten şu Hulkbuster hemen yatacak arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin bakın.
O zaman biz de ne yaparız? 5 tane değil de 10 tane Hulkbuster yaparız. Bir de bakalım kaç tane Hulkbuster Süper Sonic ve Flash'ları yenebiliyormuş, ezebiliyormuş. Bir göreceğiz şimdi. Bir gücüne bakalım mı arkadaşlar? Hulkbuster'ın gücüne bakacağım şimdi. Abi 190 bin gücü kaldı Hulkbuster'ımızın. Şuradaki... Oha! Aa! Aa, yazık. 3 tane Hulkbuster vardı arkadaşlar. Şu anda kala kala 2 tane kaldı ve birkaç saniye sonra bu Hulkbuster'lar da devrilecek galiba. Yazık oldu ya. Vallahi üzüldüm ya. Hulkbuster'lara ezildiler. Oyunun en güçlü karakterlerinden birisi olmasına rağmen arkadaşlar çok böyle karşılaşma yaptım. Mesela 1000 tane karakteri Hulkbuster'la çok kapıştırdım ben. Videosunu çekmemiş, çoğunu çekmedim tabi. Kapıştırdım arkadaşlar. 1000 tane karakteri Hulkbuster hepsini devirmişti. Ama ben böyle bir şey görmedim. Şurada sadece 500 tane 2000 tane Süper Sonic'e karşı hiçbir şey yapamadılar. Vallahi Hulkbuster'lar tırt çıktı arkadaşlar. Bir gücüne tekrar bakacağım. Abi 40 binde kalmış bunun gücü. Şunun gücü kaç olmuş acaba? Oo, 90 binde bu arkadaşlar. Şimdi flashlar gelirse eğer çok hızlı deviriyorlar. Flash 1 dakikadan daha kısa sürede 10 saniyede bir tane Hulkbuster'ı devirmeye başarıyor. Ve gördüğünüz gibi Flash'lar ön tarafa geçmeye başladılar. Süper Sonic'lerde off diyorum ya, yazık oldu. Evet, şu anda ortaya aldılar. Hulkbuster'ı çok pis pataklıyorlar. Hulkbuster da mücadele ediyor hala. Vurduğunu uçuruyor bakın. Vurdu mu uçuruyor, vurdu mu uçuruyor ama pes etme zamanı geldi Hulkbuster için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyoruz.